Hafta sonu nereye gidiyoruz tahmin edin.
Nereye?
Ankara'ya.
Aa.
Okul takımıyla finale kaldık.
Oo, tebrik ederim.
Ne diyorsun ya? Aslanım benim. <laughs>
Sen de geleceksin, hepiniz geleceksiniz.
Ne gün dedin sen? Cumartesi günü değildir inşallah.
Cumartesi gideceğiz, pazar oynayacağız.
Ben gelemem.
Neden?
Elif'in doğum günü cumartesi.
Ya aman, o da gelsin, orada kutlarız.
Parti yapıyor cumartesi gecesi. Bütün arkadaşlarını çağırdı, gelemeyiz.
Arabayla mı gideceksiniz?
Siniz ne demek? Hep beraber gidiyoruz.
İnşallah. Çok isterim. Annemin durumuna bağlı.
Söyledim sana. Babam da Bihter Hanım'ı yalnız bırakmamak için gelmeyecek, gör bak. Beşir'le Matmazel'le gideceğiz.
Ben gelemesem bile babanız mutlaka gelir, merak etmeyin. Zaten o da bu maçı kaçırmak istemeyecektir.
Tamam. Bunları da kapatıyoruz. Firdevs Hanım iyileşene kadar mali konularla ben ilgileneceğim. Melih Bey'in eski şirketiyle ilgili bir sorun çıkarsa lütfen bana iletin.
Tabii Adnan Bey.
Mesele kapandı.
Kaza nasıl oldu anne?
Hiç farkında değilim. Şoförle dolaşmaktan araba kullanmayı unuttum herhalde. Reflekslerimi kaybettim. Bir de mesaj geldi galiba, indirim mesajları. Okurken bam.
Alo Cemile.
Buyurun Adnan Bey.
Bihter Hanım'ı aradım da cebi cevap vermiyor, duymuyor galiba.
Behlül Bey'in odasına çıkmıştı. Telefonun yanında değil herhalde.
Ha, öyle mi?
Bir şeyler hazırladı da içirmeye çıktı.
Dur sırtına yastık koyalım.
Yaklaşma, sana da geçmesin.
Korkma, zehir değil. İç bak, çok iyi gelecek.
Sizi babamla barda görünce keşke dedim. Keşke sizinle evlenseydi dedim.
Aa, o ne biçim laf Nihal? Nasıl düşünürsün bunu?
Bihter. Bihter. Kalk, tutulacaksın.
Sen nasıl oldun?
Daha iyiyim. İçirdiğin neyse iyi geldi.
Söyledim.
Benim karnım acıktı, bir şeyler yiyeceğim.
Aşağıdakiler yatmıştır, ben bir şeyler hazırlayayım.
Ya gerek yok. Ben hallederim.
Başka zaman olsa kılımı kıpırdatmam ama hastasın.
Bihter. Bırak sen, ben yaparım. Gerçekten uykun açılmasın. Git yat sen.
Sen bilirsin.
İyi geceler.
İyi geceler.
Teşekkürler.
Bir şey değil. Annemin keyfi yerinde. Neyse odayı beğendi.
Şimdilik. Odanın çok eksiği var.
Anne ayıp.
Ambulansla getirdiler annemi.
Hay Allah. Keşke ben de olsaydım yanınızda.
Nihat halletti canım her şeyi. Annemi bıraktı, işe gitti.
Anladım.
Siz ne yapıyorsunuz hayatım? Salonda mısınız?
Hayır, maç öğlene doğru. Kahvaltı ediyoruz şimdi. Akşam evde oluruz.
Bundan da ye.
Tamam hayatım, görüşürüz.
Ha bir dakika. Firdevs Hanım'a bir hoş geldiniz diyeyim.
Tamam veriyorum, öptüm. Adnan seni istiyor.
Ver bakayım. Merhaba Adnan Bey.
Geçmiş olsun Firdevs Hanım. Hoş geldiniz.
Çok naziksiniz, teşekkür ederim. Ayrıca beni misafir ettiğiniz için de çok teşekkürler.
Misafir ne demek? Kızınızın evindesiniz. Çok rahat ettireceğiz sizi, emin olun.
Bundan hiç şüphem yok.
Yormayayım sizi, görüşmek üzere.
Görüşürüz.